Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Yani bu kanalda hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün takı yapacağız. Yani kendimiz bir kolye oluşturacağız. Eğer sizin de kopmuş veya işte kopmuş kolyeniz falan varsa bizle beraber yapabilirsiniz. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar bu arada geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size burayı göstereyim. Arkadaşlar biraz karışmış çünkü birkaç aydır bunun içi açılmıyor yani. Gördünüz mü? Böyle. Ama çok güzel şeyler var bunun içinde. Kendimiz yapabiliriz. Şimdi başlayalım o zaman. Ben şu ipi kullanacağım. Videodan önce kesmedik aslında. Burada böyleydi. Ben de bunu kullanacağım. Böyle bir ip. Pembe. Misina mıydı diğerinin adı? O ince şey. Misina şu an getirmemişiz değil mi? Yani getirmeyi unutmuşuz bu İstanbul'a, o yüzden. Şimdi ben şurada papatyalı bir şey görmüştüm. Nereye koydum bunu? Papatyalı yapacağım arkadaşlar. Ama papatyayı bulamıyorum. Arkadaşlar. Ha, buldum, tamam. Evet arkadaşlar bakın bu çok güzel bence. Bunu ben bunları alırken ben bulmuştum bunu. Bunu kullanacağım yani. Evet arkadaşlar şimdi bunun ortaya gelmesi için yanlarına da bir şeyler takacağım. Şunu kullanmak istiyorum ben şu an. Böyle mor bir aksesuar. Tabi bunu nasıl takacağım ben? Takmayı deneyelim bakalım. Evet. Evet arkadaşlar şimdi ben bunun iki tanesini taktık. Şimdi ise papatyamızı takıyoruz. Çünkü papatya bu kolyenin başrolü gibi düşünün. Dizilerin, filmlerin başrolü oluyor ya. Şimdi bunu da aynı şekilde sokuyorum. Arkadaşlar bu arada pardon <laughs> söylemeyi unuttum. Bu arada arkadaşlar siz nasıl yapacaksınız derseniz siz de böyle eski şeylerinizden, kopmuş şeylerinizden yapabilirsiniz. Şimdi yine bunlardan kullanıyorum. İki tane. Bunlar çok hoş bence. Şimdi bunu da takıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle ikiye katlayıp takıyorum ben şu an ki geçebilsin, geçsin. Çünkü şurası biraz bozulmuş. Ve diğerini de takıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar bakın şöyle sabit durması için şuralardan bağladık. Ve şimdi son dokunuşlarını yapıyorum. Yani şuradan bakın arkadaşlar şöyle bağlayacağım arkadaşlar şimdi. Sıkı bağlayın ki açılmasın. Ve şöyle böyle yapmayın yoksa gider arkadaşlar. Şöyle bağlıyorum. Evet. Bence çok güzel oldu şu an. Denemeye çalışsam ama girmiyor. Çok fazla daha yaptım ben bunu. Dur. Arkadaşlar bunu bir daha yapacağım. Yani şu bağlama işlemini.
Onu zaten boynuna takarken bağlaman gerekiyor.
Doğru. Neyse şimdi bağlı kalsın o zaman.
Evet, göster son halini.
Arkadaşlar son hali.
Hatta masanın üstüne koy. Oradan da çekelim.
Evet siz dikkatlice bakın. Ay.
Muhteşem.
Bence de çok güzel oldu. Eğer sizin de dediğim gibi böyle bozulmuş bileklikleriniz, kolyeleriniz varsa siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. O zaman görüşürüz.